Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Town of Salem oynayacağız. Ee, oyunun amacı e, bilenler mutlaka vardır, bilmeyenler için e, köylüler, e, seri katil ve kurt adamlar diye, e, kurt adamlar demişim pardon, mafya diye tarafları var. Mafya köylüleri ve seri katili, seri katil herkesi, köylüler e, anlayacağınız kadarıyla seri katili ve kurt adamı öldürmeye çalışıyor. Hemen bir klasik maç atalım ve ee, hem oynayarak görmüş oluruz. Oyunun sesini de biraz kıssam iyi olur. Şöyle. Burada gördüğünüz gibi köylülerin e, rolleri var. Kırmızılar mafya. Mesela Jester ve Executioner e, bilinmeyen rollerden. Bilinmeyen rolleri iki taraftan da değil. Jester kendini kötü olarak gösterip astırmaya çalışıyor. Executioner ise e, birini seçiyor. Mesela oyun Fertang'ı astır diyor. Executioner da bu Fertang'ı suçlayarak astırmaya çalışıyor. Onu astırabilirse rolü Jester'a dönüşüyor. Sonra kendini de astırırsa kendi kazanıyor. E geri kalanlar anlayacağınız üzere şerif, doktor, işte investigator kimin ne olduğuna falan bakıyordu. Öyle bir şeydi sanırsam. He, o lookout'tu. Ee, şey, investigator nasıl bir şeydi ya o? Investigator hmm, hatırlamaya çalışıyorum şu an. Oyun başlayana kadar hatırlasam iyi olur. Ee, sanırsam birini araştırmayla alakalıydı. Jailer e, gece birini hapishaneye falan çekiyor. Şimdi bu koronadan ölenler şehit mi? Hmm, ne olarak katılalım? Dıdıdım, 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 dıdıdım. Sky olarak katılalım ya. Bakalım hangi rol çıkacak. Ben eskiden oynuyordum bu oyunu. Geçen hani gireyim dedim. Bayağı sardı dedim, videosunu da çekeyim bari. O yüzden bazı rolleri de unuttum ama bakalım. <clears throat> Evet, mafyadan rolümüz Framer geldi. Ee, seçtiğimiz, sabahları seçtiğimiz oyuncuyu mafya gibi gösterebiliyoruz bu rolde. Ee, eğer hani seçtiğimiz adam Lookout veya Investigator gibi kişiler gece baktığında masumsa bile mafya olarak gözüküyor. Yani bu yüzden aslında güzel bir rol. Şuradan gördüğünüz gibi mafyalar Nona, Fahrettin Koca. Bakanım da oyundaymış. Ee, from Captain Sky. Kerpeten Sky. Bana ne dedi bu? Kerpeten Ali ne yapıyorsun? Adam bizim mafya olduğumuzu biliyor mu? Anlamadım ben. Ee, selamı aleyküm. Bakanım. Allah ben şu Kerpeten Ali Kerpeten Ali heh, Kerpeten Ali mi mafya gibi gösterelim. <sighs> Aleyküm selam çocuğum. <laughs> Benim ev hangisi ya? Ona da bakmak gerek. Seni. <clears throat> Seni seni seni. Galiba dün beş numarayı yani seni koruyorlardı. Çünkü mafya babası onu öldürmeyi seçti. Akbabuş'u seri katil öldürmüş. Not bulamadık. Şu müziği Netflixçiler. Abicim müziği bir kapatalım. Medium öldü. Medium'un rolü de geceleri e, ölülerle konuşabiliyor. Mesela işte Jailer, Med, e, Investigator, Doctor, Sheriff falan öldü. Onlarla konuşup hani onlardan bilgi alabiliyor. Fatoş. Escort kimdeyse bloklamış. Escort. Hmm. Şöyle bir not yazalım biz de. Ee, Framer e, N bir Kerpeten Ali Framed. Okey. Bunlar birbirlerine fısıldıyorlar ama Fahrettin Koca. Bakalım ne olacak. Adamın evi değişikmiş. Ben neredeyim? Ben buradayım. O benim evim de aslında beyazmış, güzelmiş. Yalnız şu an ne oldu? Anlamadım.
Herkes sustu mu? Tekrar sahalardayız. Bakalım az önceki saçma olaydan sonra e, ne yapsak, adımızı ne yapsak, ne yapsak? The player. Yapalım bakalım. Hangi rol gelecek? Ee, Doctor. Tamamdır. Geceleri seçtiğimiz bir insanı koruyacağız. Yani, kendimizi koruyabiliyor muyduk acaba? Onu hatırlamıyorum. Bakalım. Aynen aynen. Bir kereliğine kendi üzerimizde de koruyabiliyormuşuz şu an. İnternetten baktım. Yani rolümüzü çok iyi e, gizlememiz gerek. Çünkü mafyanın, e, özellikle mafyanın ve seri katilin birincil hedefiyiz köyde. Çünkü doktoruz abi. Düşünsenize birilerini ölmekten koruyoruz. E, kimi koruyalım? Şu an ben belli olmadığım için şu an kimseyi korumayacağım diyeceğim ama belki üzülürüm. Neyse, kimseyi korumayacağım bu gece ya. Ya da Köpek Ferhat'ı koruyalım. Bana oradan çok değişik baktı o. Köpek Ferhat. Ee, benim ev nerede? Benim ev beyazlı bir şeydi ya. Bak şu ev de çok güzelmiş. Gerçi bu araba ama şurada. Dora öldü. Dora died last night. Şimdi doktor N bir Köpek Ferhat korundu. Tuvalet terliği mi? Doktor bendim abi. <laughs> Oğlum ben de doktorum şu an inanmayacaklar biliyor musunuz? Neyse. Yani ben adamları doktorum dediğimde, şimdi bu adamlar bizi suçlarsa ben adamları doktorum abi yapmayın etmeyin dediğimde adamlar diyecek hadi lan oradan, doktor öldü. Ama ben de doktorum. İşte oluyor arada da böyle. Yani şu müziği biraz kısabilsek. Yani bakın. Çok az. Yok. Yok, ayarlanmıyor abi.
Ya bayağı yapacağım diyor ya, ya da hiç. Neyse abi. Lord'u asalım. Beyler ben değilim. Baştan söyleyeyim. <laughs> Medium. Şu an asmak anlamsız. Oğlum şu an asmak anlamsız çünkü daha birinci gün. Şüphe çeken biri de yok. Kimi asacağız yani? Niye? Yalnız herif demiş bir Godfather değilse bir ikin demiş. Bakalım. <laughs> LoL'de de aynı. Ee, de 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 de. Koku mu çıktı? Kimi korusak abi? Köpek Ferhat da çıktı. Biz ne yapacağız abi? Oo, bunlar da çıktı. Olmadı bu ya. Belki de bizim taraftandı herifler. Hoş olmadı abi. Şöyle kısalım. Mafya tarafından öldürüldü Zikoid. Merhabalar, ben Medyumum. Aferin kardeşim. Biriyle de konuşabiliyor Medyum. Medyum şu an öldü. Ee, ölü olduğu halde seçtiği canlı bir kişiyle bir gece konuşabiliyor. Alemin şerifi bir ne bir ne bir şeft. Köpek Ferhat'ı koruyamadık. Niye? Çünkü Köpek Ferhat çıktı. Çıkmayacaktı Köpek Ferhat. Yani bitti, oyun bitti şu an. Aa, hmm, bir de mafya ölmüş. Bayağı ölen var. Çünkü adamlar çıktılar. Suicides. Kendin bakayım, kendin diyor. Birinci gece mafyayı gözetliyorum. E söyleseydin be güzel kardeşim be. Söyleseydin. Böyle olmadı yani.
Harbiden ben de Carla'dan şu an şüphelenmeye başladım. Gerçi valla şüpheli bir tipi var. <laughs> Şaka şaka. Böyle oynanmıyor oyun. Bak G F değilse şerefsizim on bir asın. Neden? Infon var mı? James Bailey'i koruyacağız bugün. Öyle oynanır mı bu oyun ya? on bir asalım, o değilse şunu asalım. Oho. Bailey'de var bir şey. Ben de ona oy veriyorum. Tuvalet terliğini koruyacağım bugün. Zikoid medium diyor. Evet doğru. Carla, P G, G F veya Arsonist. Zaten herkes oy verecek ama yani suçlu diye. Doktor benim zaten. Bu adam abi guilty. Ver Gui. Inno değil. Innocent masum. Evet, son sözleri arkadaşımız öldü. Jester'mış. Dediğine göre. Harbiden Jester'mış. Adam kendi üstüne dikkati çekti. Ee, ve tuvalet terliğini koruyacağız bugün. Kendi üstüne dikkati çekti ve astırdı. Şu an o oyunu kazandı. Biz devam ediyoruz. Tuvalet terliğini koruyoruz bu gece bakalım. Yazamıyoruz. Doğru. Medyumumuz hala oyunda. Medyum anlaşılan iyi bir oyuncu. Ee, biri ölür de info alırsam o infoyu yani bilgiyi yaşayan köylülerden birine söylerim. Bu şekilde belki kazanabiliriz diye bekliyor muhtemelen. Ama çıkabilir de, bu kadar sabır etmesi bile bence iyi. Ben direkt çıkardım abi. <laughs> Your target was attacking last night. Okey abi. Adı tuvalet terliğini koruduk dün fakat tuvalet terliği e, saldırıya uğradı. Koruduğumuz için ölmedi.
Şöyle yapalım. Hem de saldırdılar. Carla da ölmüş. Jailer'mış. Al abi, Carla'yı suçladık. Jailer gitti. Medium. Aa pardon. Jailer tarafından öldürülmüş Carla. Ee, ama Godfather çıktı. Jailer. Doğru. on dördün rol. Tuvalet terliği bizden abi. Veteran. Tamam. Tuvalet terliği sanırsam Jail. Veya Luke da olabilir. Yok, Invest de olabilir. İnanmaktan başka çareleri yok. Asın abi. As. İki tane doktor olacağını bilmiyor herifler. Bu oyunu gerçekten oynamayı bilmiyor herifler ya. Yazık. Üzüldüm lan şu an. Yes. Bak. Bravo abi. Bakalım. Pişman olacaklar mı? Hmm. Aferin. Bilmiyorlar. İzleyelim bakalım kim kazanacak.
<laughs> Mafyayı öldü. Shaft ölmüş. Tuvalet terliği temizse başka kim temiz? Başka temiz olan ha, şu Babik Çupçuk. Ben bu Babcik Pupçuk'tan eskortmuş. Eskort'ta bir gece seçtiği birine gidiyor ve o seçtiği kişi ee, şey yapamıyor. Ne denir ona? O gece rolünü kullanamıyor. Mesela doktorsa eskortla seviştiği için doktorluğunu yapamıyor. Aynen aynen. Lok S K belli. Mafya zaten kalmadı. Ee, tuvalet terliği bu herif temiz. Şu an Lord ve Lok kalıyor. Ama Lok biraz daha çekiyor kendini şüpheyi. Bilemem. Ben çok da yorum yapmak istemiyorum. Sonuçta her türlü köy kazandı diyebilirim şu an. Yani bunu yanlış kişiye assalar bile yok. Yanlış kişiye asarlarsa berabere kalabilir. Hadi bakalım. <laughs> Jailer Smurf çıktı. Bakalım Lok ne diyecek? Mafyayı abi def ettik. Valla ben de bu adamdan hafif şüpheleniyorum ama pek de bir kanıtım yok. Şu on dört var ya, on dört çok kanser bir oyuncu. Cidden çok sinir oldum bu herife.
<laughs> Hadi bakalım. Onun özel ölme animasyonu. Mağazadan böyle şeyler alabiliyoruz. Ve ve info yok. Evet, adam seri katil çıktı. Ve bu kadar. Kazandık arkadaşlar. Town kazandı. Yani biz kazandık. Ölsek de winimizi aldık. Öyle böyle. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir bölümdü. Ee, devamı gelsin istiyorsanız yorum yapabilirsiniz veya sadece videoyu beğenmeniz bile yeter. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.